Milliyetçi Hareket Partisi Ankara Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Profesör Doktor Mevlüt Karakaya, Ankara Umum Servis Aracı İşletmecileri Odası Başkanlığı'nı ziyaret etti. 2005'ten bu yana 3. dönem başkanlığını yapan Ankara Umum Servis Aracı İşletmecileri Odası Başkanı Tuncay Elmadağlı 14 Ocak'ta mazbatasını almıştı. Karakaya Elmadağlı'yı yeni dönemde de tebrik etti. Karakaya, kentte verdiğiniz hizmetlerle ilgili önemli işlevleriniz var. Biz odaları kent yönetimi açısından çok önemsiyoruz. Ankara'da yaşayanlar, odalar ve birlikleri, sivil toplum örgütleri yönetecek Ankara'yı. Ankara'da nasıl rahat yaşanabilecek atmosferi nasıl sağlayabiliriz, bunu bütüncül yaklaşımla çözeceğiz dedi.